Su kaynatıyor, yumurta pişiriyor, tencere yemeği yapıyor ama el yakmıyor. Türk mühendisler adeta sihirli bir ocak yaptı ve bakın o ocağın arkasındaki teknoloji neymiş?
Şu an ocağı yakıyoruz, değil mi?
Evet.
Yandı mı ocak?
Evet, ocağımız yandı.
Ya yanmadı bak. Elim burada.
Mikrodalga ile karıştırılması gayet normal. Zaten insanların ilk tepkisi de böyle oluyor.
Yemek pişiriyor ama ısınmıyor. Masaya entegre edilmiş bu gizli ocak sadece tencereyi ısıtıyor. Dokununca sıcaklık hissedilmiyor. Türk mühendislerini durdurabilene aşk olsun. Bildiğimiz bir set yapmışlar, bir mutfak seti. Bu mutfak setinde bir de ocak var. Fakat bu ocak el yakmıyor.
Bu gizli indüksiyonlu ocak teknolojisi aslında. Özelleştirilmiş, pişirme özel üretilen bir plakayla yine buna özel üretilmiş indüksiyonlu ocağın birleşiminden oluşan bir teknoloji aslında.
Bunun altında gizlenmiş elektrikli ocak mı var?
Elektrikli ocak olsa eliniz yanardı.
Belki yakmayan elektriktir.
Siz plakayı ısıtmıyorsunuz aslında. Sadece üzerindeki tencereyi ısıtıyorsunuz.
Allah Allah.
Hala mantığını anlayamadınız değil mi?
Yo, anladım aslında ya. Basit bir şey yani. Basit. Bakın bunu sihirbazlık sektöründe de kullanabilirsiniz.
Ki kullanılmışlığı da var, evet.
Ha, kullanıldı.
Biz burada plakayı ısıtmıyoruz. Tencerenin direkt kendisini ısıtıyoruz.
Kış bahçelerinde, teraslarda, dış mekanda da kullanabiliyorsunuz masa formumuzla birlikte.
Bakın görmüş olduğunuz bir ocak ve ocağın üzerinde bir tencere ve fokur fokur kaynıyor. Şimdi bütün dikkatinizi buraya verin. Abra kadabra. Ne sihirdir ne keramet. Teknolojidedir marifet.